Birinci sınıfta bana üstün zeka ödülü falan vermişlerdi. Okumayı öğrendim iki haftada. Hoca dedi ki bu nasıl öğrendi dedi. Aileme sordular. Dediler ki bu çocuk nasıl öğrendi bunu, siz mi öğrettiniz? Bizimkiler beni okula bir kere bıraktı hayatında, kalanına ben gittim zaten. Hani
Aynen aynen. Aynen.
Bir adam düşünün, konuşurken kendine havalı sanan, her storiesinde alfa, her açıklamasında ise ağır abi gibi takılan. Ama gel gelelim günün sonunda hayatı tam anlamıyla rezilliklerle dolu olan bir adam. Gerçi şöyle bir düşününce ne de olsa Ebo'nun kankisi değil mi? Çok güzel demiş atalarımız. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Dostlar bildiğiniz gibi Blok üç son dönemde özellikle genç kitle arasında popülerleşmiş bir isim. Tabii ki hayatımıza bir anda girip milyonlara ulaşınca, Ebo denilen elemanın da yanında olunca bir anda insanlar özellikle Blok üç ile ilgili son dönemde şunu düşünmeye başladı. Bu dinlenmeler gerçek mi? Bu rakamlar organik mi? Ulan bir gecede bu kadar artış normal mi? Çünkü abi mesela en ufandan son çıkarmış olduğu şarkı elli beş milyondan fazla dinlenmiş. Ve bakın bu sayı öylesine büyük bir sayı ki üç dört şarkısının toplamı neredeyse dünyaca ünlü isimlerle yarışacak durumda. Ama gel gelelim şu anda sokaktan on kişi çevirsen, Blok üçü sorsan aralarından en fazla iki üç kişi tanıyordur. O yüzden de neyse, neyse geleceğiz oraya. Dün de medyada dolaşırken Blok üç ile ilgili bir tane habere denk geldim. Ve bir de ne göreyim? Kendisinin bu obsesif albümünden içerisinde Kusura Bakma var, Mosmor Perde var, Gelme İstemem var, Escobar, Love falan şarkıları bir anda Spotify'dan kaldırılıvermiş. Allah Allah ya, Allah'ın işine bak sen. O kadar bot olayları falan filan derken bir anda ne hikmetse şarkılar Spotify'dan gitmiş. Neyse sonrasında beklemeye koyuldum. Dedim ki acaba bu konuda bir açıklama yapacak mı? Merak ettim yani nasıl bir açıklama yapacak diye. Ve tabii ki dostlar çok geçmeden kendisi bir tane story paylaştı. İsterseniz gelin öncesinde Blok üç abim ne demiş kısaca dinleyelim.
benimle uğraşacaksınız ha? Benimle uğraşacaksınız. Obsesif albümü tamamen kaldırılmış. Onun harici beş tane daha şarkım kaldırılmış. Ya totalde bayağı bir şarkım kaldırılmış sahte claim'le. Benim mailimi çalmışlar galiba. Öyle bir şeyler duydum şimdi araştırdığım kadarıyla. Ama şu an araştırmaya devam ediyorum. Bu işin arkasında kim var, kim yok, kim çıkacak? Herkes şunu bilsin ki benimle istediğiniz kadar uğraşın. İstediğiniz kadar uğraşın bak. İstediğiniz kadar hiçbir şey değişmeyecek. Hiçbir şey değişmeyecek. Haberiniz olsun. Ve bunu yapan arkadaşı ya da arkadaşları, onun arkasındakileri, bilmem neleri, hepsini ben bulacağım. Yanlış anlaşılmasın, mahkeme süresince de Herkes bedelini ödeyecek bir şeylerin.
Ya arkadaş bak, şu araba sürerken story atma olayını bir tek ben mi anlamıyorum bilmiyorum ama hani ne oluyor kodumun arabasını sürerken story atınca ne oluyor, ne oluyor? Gerçekten ne oluyor? Tek elinle direksiyonu tutup diğer elle story çekince havalı falan mı oluyorsun? İnanamıyorum, şimdi Blok üçe vereceğim.
Ve tadım tuzum yok. Amca sen bize bir alkol al sana zahmet.
Hazırlayalım. Ne hazırlayalım?
Ha.
Ne içiyorsun?
Viski.
Neyse. Şimdi Blok üç Ağır abimin yaptığı şu açıklamada benim dikkatimi çeken iki tane nokta oldu. Birincisi kendisinin de söylediği şu sahte claim muhabbeti.
Totalde bayağı bir şarkım kaldırılmış sahte claim'le.
Dostlar, bu sahte claim muhabbetini bilmeyenler için de anlatmam gerekirse, örnek veriyorum bir tane şarkınız var ama birisi gidip diyor ki bu şarkının hakları bana ait, o yüzden de bu şarkıyı kaldırın. Kısacası platformun açıklarını kullanarak sizin içeriğinizi kaldırtıyor. Hatta bu durum maalesef sadece Spotify'a özel de değil. YouTube'da falan da örnekleri var. Sahte telif dediğimiz şey de bunlardan birisi. Ha günün sonunda bu kaldırılıyor mu diye soracak olursanız yalan yok, birazcık zorlayıcı olabiliyor ama tabii ki kaldırılıyor. Yine de ben şunu merak ediyorum. Milyonlarca dinlenen bu şarkılara nasıl bu kadar rahat, bu kadar kolay sahte telif atılıyor? Daha öncesinde örneklerini görmediğim için çok da bir şey demek istemiyorum. Ama ne hikmetse böyle şeyler hep de böyle medyada bot iddiaları olan kişilerin başına geliyor. Orası da ayrı konu. Yine de kendisinin açıklamasına dönmem gerekirse telif açıklamasından hemen sonrasında da şöyle bir cümle kuruyor.
Benim mailimi çalmışlar galiba. Öyle bir şeyler duydum şimdi araştırdığım kadarıyla.
Birader sen sahte telif mi yedin? Yoksa mailin mi çalındı? Yoksa bambaşka bir şey mi var? Ne dediğinizi ne siz biliyorsunuz ne de ne demek istediğinizi insanlara doğru bir şekilde anlatabiliyorsunuz. Kaldı ki dostlar, burada yapılması gereken şey çok çok basit. Sahte telif yediğinizde size bir tane mail gelir. Ama burada Blok abim diyor ki sahte telif yedim. Maillik de olabilir yani, bilmiyorum, mail de çalınmış olabilir. Yarıma kurban olayım yarıma. Gerçi neden bu kadar rahat olduğunu, bu açıklamaların da çelişkili olduğunu birazdan kendi çıkarımlarıma göre anlatacağım, merak etmeyin. Yine de kendisinin bu saçma çelişkili açıklamalarından sonra beklenen video geldi.
Evet, bazılarının sevinci kısa sürdü. Şarkılar geri yüklendi.
E tamam da kardeşim, nasıl çözdün mesela? Şimdi sahte telif desek bildiğim kadarıyla bu kadar hızlı bir geliş mümkün değil. Çünkü bir bir buçuk saat gibi kısa bir sürede açtırdı. Mailini çaldırdığını varsayıyorum. Geri almak ayrı süreç. Google tarafında günler sürebilir bu. Ruhi Çenet bile yanlış hatırlamıyorsam iki üç günde mailini geri almıştı. O yüzden mailini çaldırıp geri almak da bu kadar kısa sürede mümkün değil. Ne oldu birader? Ne yaşadın sen? Neden şarkıların kaldırıldı? İşte bunların gördüğüm kadarıyla net bir cevabı yok. Sadece bomboş ağır abi sözleri var. Gerekeni yapacağız onları bulduğumuz.
Viski.
O yüzden de gelelim şimdi işin bence kısmına. Dostlar, bu noktada iki tane fikrimi belirtmek istiyorum. İlk olarak muhtemelen şarkılarında bot olduğundan dolayı Spotify bunu algıladı. Şarkıları ise teker teker kaldırmaya başladı. Bunlar da hani o anki panikte ne diyeceğini şaşırdı. Nasıl bir açıklama yapacağını şaşırdı. Sonra da düşündüler, bilmeyeni kandırmak kolay olduğundan dolayı mail gitmiş de olabilir, sahte telif de yemiş olabiliriz diyerek çelişkili açıklama yaptılar. Ardından da bir şekilde artık Spotify'ın sistemini mi manipüle ettiler bilmiyorum ancak şarkıları geri yükletince sorunu çözdük ya, sevinmeyin ha O yüzden diyorum ya zaten ben Blok üçün telif yediğine ve mail kaptırdığına dair hiçbir kanıt paylaşmadığından dolayı Spotify tarafından bot bastığı için patladığını düşünüyorum. Ha yine de az önce iki tane düşüncem var demiştim ya. İkinci düşüncem de yine botla alakalı ama şöyle. Şimdi dostlar, eğer hakkınızda çok fazla bot bu oğlum kim dinliyor bunu diye cümleler kuruluyorsa, ulan dünyaca ünlü şarkıcılarla aynı dinlenmiş ama kimse tanımıyor bu elemanı deniyorsa ne yapmanız lazım? Yani varsayalım ki bu durum doğru ve bunu örtbas etmek için ne yaparsınız diye sorayım her birinize. İyi veya kötü medyada kendinizden bahsettirirsiniz değil mi? Adınızı bir şekilde duyurmaya, kendinizi bir şekilde insanlara göstermeye çalışırsınız. Reklamla olur, farklı bir şeyle olur ama Blok üç tarafında bu durum farkında mısınız bilmiyorum. Benim gibi şarkılarına hiç denk gelmeyen ama medyada böyle kendini ağır abi gibi pazarlamalı açıklamalarına mutlaka denk gelenleriniz vardır. Şunlardan bahsediyorum. Kadın dediğin evden çıkamaz abi, dışarı çıkacağı zaman ben gidip alırım. Ben kadınıma hesap ödetmem falan filan. Yani şuraya bağlamaya çalışıyorum. Bana kalırsa bu arkadaş bu açıklamaları sırf tanınırlığı artsın diye yapıyor. Çünkü eğer bir şekilde kendinden bahsettirmezse günün sonunda bot bastığı daha da belli olur. Kısacası günün sonunda da bu şarkı muhabbetlerinin tamamen P R için olabileceğini düşünüyorum. Yani ismini duyurmak için. Ha mağduriyet kasıp oradan destek toplamak için de olabilir. Arkadaşlar emeklerim gitti be. Toplumda bir laf vardır, illa duymuşsunuzdur. Reklamın iyisi kötüsü olmaz derler. İşte bana kalırsa tam olarak öyle bir olayla karşı karşıyayız. Kaldı ki şarkılarının telif yediğine dair hiçbir somut göstermeden kimse kimseden kendisine inanmasını beklemesin abicim. Ama daha mailini bile kontrol etmeyen, neden içeriğinin kaldırıldığını bilmeyen, milli olaylarda sessiz kalan, bölücü futbol takımıyla pozlar veren, günün sonunda da kamera karşısında alfa rolü kesen birinden herkes her şeyi beklesin.